Pazarda kendini unutturma gayesinde Molti bakmadı ve
Oğlum Kuti yerin çok iyi ya. Nice.
Güzel, çok güzel.
Kushner oldukça rahat.
Nice.
Bunlara ihtiyacımız var.
Bunlara çok ihtiyacımız var.
Bu ya oğlum bu.
Kuti gidecek.
Heh kanka ya. Bu oğlum bu.
Üçüncüyü de alacak. Smoke ihtimali var. Hayır, kapattılar. Tek oyuncunun farkına vardık ve sıfır noktasından etkilenen fazla isim olmayacak.
Aman bak onda shorty var. O çocuğa dikkat kanka. Aman.
Destrian da Smoke'un içinde şu anda beklemeye devam ediyor Shorty ile beraber.
Aman shorty ile saçma salak killer almasın kanka.
Yani bunu tahmin edeceğiz. Burada sorun olmayacaktır.
Anam aslan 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 aslan.
Gerekirse drone, görüş oku veya farklı bir flash yetenekle beraber üzerine oynayabiliriz.
Tamam.
Burada ilk mermisini almayı başardık.
Güzel. Ayıktık onu.
Dash'le beraber Kuti içeride ve hemen Smoke'un ardından Destrian.
Oo.
Her ne
Bir
Aman.
kadar bir tane skor çekse de almayı
flash.
Ay.
başarıyoruz. Molsi
Hiçbir
Hayır hayır hayır
ikinci
şey yok.
alacağız.
Ona ayık olun.
skor çekti.
Oy!
Sol dönüyor Molsi.
Aa!
Mosi ver lan yok.
Neler oluyor? Neler oluyor? Bu bonusta
Buna yani içeri böyle
Ya kanka hayır ya.
çok basit bir pozisyon verdik.
içeri bu şekilde girdikten sonra Molsi üç tane skor buluyor. Flash'la çıktı. Kushner çıktıktan sonra kimse çıkamadı neredeyse Smoke'tan. Bu çok büyük bir problem oldu. Takım halinde hücumu biraz gergin bir karşılaşma.
Olur olur.
Şimdi belki biz alırız Eko'yu.
<coughs> Tabii canım bak Vandal falan var bizde ya.
Vermemize ihtiyaç var. Ve şimdi hücum
Aynen.
Kutte Vandal var. Vurursa ultisi de geliyor.
A'ya bu şekilde devam edecek.
Ultiyi de açar.
Kushner bir tane rifle aldı ve dikkat
Bak işte Kuti
İyisin lan Kuti.
etmediler Kushner'a.
bu oğlum. Helal. Helal. Bak top.
Bastıkları yerde büyük bir tehlike var ama fazla rahatlar.
Oh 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 oh. Aldık tamam bitti. Bu kadar.
Arkadaşlarına silah alıyor ya bir de oradan.
Kushner aldığı iki skorun ardından şimdi Vitality'yi problemli bir yerde bıraktı, yerden bir tane daha, iki tane daha rifle almayı başardık ve
Bitti bu kadar bak.
Olması gereken.
Sander da arka tarafta geldi.
Ah.
Kushner'ı yakaladı. Kapıyı kıracaklar.
Tamam.
Retake'de dikkatli olalım.
Artık silahlarımız var.
Biri oka ayık kalsın.
Pozisyon çok daha istediğimiz gibi. Her ne kadar her ne kadar bonusta hata yapmış olsak da burada o hatayı telafi edebiliriz.
Oka ayık kalsın biri.
Sochni Smoke'un içine Brave'le beraber bakmaya devam ediyor şu anda. Yine ellerinde bir tane Ares var. Büyük ihtimalle burada korumayı tercih edecekler. Hayır. Oynamayı seçiyorlar. Birazcık riskli bir hamle aslında onlar için. Zaman çok azalmıştı. Bir flash geldi. Sender Brave'i düşürmüş.
Nice oğlum aslan iyisin.
Sonrasında Aslan'la beraber bir tane wallbang var.
Nice oğlum Soşni.
Sochni'nin desteği round'u kapatacak ve B B L burada ilk açılışın
Nice.
Bunu da öldürsek
He he Twiston
ardından, Aslan'ın açılışının
tatlı olur.
he.
ardından
He değil mi he.
Çık vur, çık vur.
şovuna devam ediyor. Twiston evet belki bir kill daha alacak ama bizim için önemli bir round'tu.
Oo.
Ve kazanmayı başardı.
Helal. Diyecek o bence. Ne dedin?
Ve şu anda gayet e, iddialı olduğunu söyleyebilirim.
Birey. Hayır hayır. Buna buraya drone muron bir şey kanka.
Yani maçtan önce de e, takımımızla görüş görüştüğümüzde en azından onların da ne kadar iddialı olduğunu e, görebiliyorduk. Bu maç bizim kesinlikle kazanmamız gereken bir karşılaşma ve şimdi operatör Twiston'da ortada kullanmayı istiyor.
Aynen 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 yaşa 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 atsın onu yaşa. Yaşa iyisin. Ay gördü Brave'yi gördü.
Twiston pozisyonu değiştirecek.
Brave. <laughs>
Kushner ortaya kadar geldi ve pazarda da Killjoy var.
Şimdi Sender bu peek'i almak istiyor gibi gözüküyor. Sender'dan önce Twiston'a yakalandık. O operatör çok beklenmedik bir açıdan iş yaptı. Oyunu hemen A'ya doğru çevireceğiz. Tabii orada bekleyen bir Molsi var. İki tane oyuncumuzun farkına vardı. Bir tane patlayıcıyla beraber yavaşlatmaya çalışacak.
Desteğini gördük.
Destrian
Aslan
Oo.
gönderdi burada paranoyayı.
andaki.
T P ile beraber uzaklaşmayı tercih etti. Molsi'nin üzerine baskı kurmaya çalışıyoruz. Turko çıktı. Sol tarafta kimse yok. Hemen bir tane smoke bırakılacak ve beşe üç pozisyon.
Vurabiliriz.
Ya vurabiliriz ama iki iki eşitlik de şu anda çok yakın.
Yani destek geldi maalesef. Ya vurabilirdik Destrin'i, açığa çıkmıştı ama bu destek geldikten sonra herhangi bir
Anti anti
Yok yok yok.
şans tanımadılar.
anti.
Şimdi ne hedefliyoruz? Kushner biraz oyunu hızlandırma niyetinde ortadan geldi ve pazarda kimse yok. Wallbang denenecek. BONECOLD tarafından dikkat edelim.
Hop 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 ya BONECOLD.
Spike'ımız düştü. BONECOLD aldığı kill sonrasında geriye doğru çekilecek ve Sender'da Kushner yakaladı. Twisten'ın bulduğu skorun ardından Sender yine rahat.
Ve son anda Aslan Shadow bir tane skor aldı. Yine bir tane daha tek attı.
İki de geldi.
Oo.
Bunlar önemli bizim için. Biraz hasar vermeliyiz rakibe ve Aslan Maşadov işaretlendi. Bonkolt'ta Odin var. Bu sebeple geriye doğru savruk çekildi ve maalesef canı bayağı bir azaltıldı.
Ha, otuz bir canı var. Ha, otuz bir can. Ha, ha,
Ya,
Arkadaki rakibimiz de darlıyor şu an Aslan'ı.
ha, Aslan otuz bir. Ha.
kendini güvenli bölgeye atabildi.
<coughs>
Ve A'ya doğru çekilecekler. Evet, Spike Aslan'da ama çok fazla yapabileceği bir şey yok. Burada silah korumak da bir seçenek.
Bir tane daha vursan kafi ya aslanım. Bir kill daha var ya, çok tatlı yapar burayı.
Şimdi Flash'la beraber mid'e bakıyorlar. Molsi Aslan'ın yerini gördü. Aslan yüksek ihtimalle hamle yapmayacaktır.
Bence yapacak. Bence hamle yapacak.
Yine adım adım mid'de pozisyon arıyor.
Net hamle yapacak.
Tabii spawn'a sızıp sızmadığı ihtimaline karşı BONECOLD'un da gayet iyi bir yerde olduğunu söyleyebiliriz.
thirty seconds left.
Ve biz burada özellikle ilk girişte yani Kushner'ın bıçaklarıyla beraber bir tane entry bulabilsek veya farklı bir şey yapsak round biraz daha değişik bir bölgeye gidebilirdi. Aslan ses verdikten sonra burada Destrian rahatlıkla rakibini yakalayacak.
Tam kurdu hiç yoktansa.
En azından plant almayı başardı.
Tam kurduk, kurduk, kurduk.
Ve sonrasında Spike çözüldüğünde
Kurduk. All cool, all cool. Money, money, money. Money, money, money.
Destrian round'u sonlandırmış olacak. Takım arkadaşına bırakmayı tercih etti. Molsi'nin tabii ultisi geliyor.
Moisin.
Ulti ilk etapta teşti kullanmayı tercih ettik ve teşti
Ay.
Gayet mantıklı.
kullandıktan sonra da bekleyeceğiz site boşaltılsın diye.
Gayet mantıklı. Şimdi bir de üzerine Odin'imiz var. Tabii ki onu söylemek lazım. O smoke taranacaktır.
Hayır hayır, yavaş Soşni oğlum, adam basacak.
Twiston burada son saniyeye kadar bekliyor. Hemen Dash'le beraber geriye çekildi. Ve Kuti pazara doğru ilerlemeyi seçiyor.
Backside, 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 backside iki.
Bir tane flash atılmıştı. İki oyuncuyu birden görebilir.
Ah.
Kuti ilkini aldı. Sonrasında Moise'den bir tane takas.
Lan vururdu var ya onu da.
Moise.
Nice oğlum aslan, helal.
İkinciye vurdu Aslan'dan çok güzel bir pozisyonu var.
Nice, çok iyi split lan.
Soçni'yle beraber site'e giriş yapmak istiyoruz ama arkada unutulmuş
Nice oğlum.
Müthiş.
bir oyuncu vardı.
Biliyorsunuz bunu da.
Dikkat etmek lazım.
Helal.
Sender'ı da Aslan temizleyecek. Pazar baskısı gayet net.
Vurdun onu da aslan. Vurdun onu da, hiçbir şey bilmez.
Tek bir oyuncuyu kaybetti.
Helal oğlum.
BONECOLD yere yıldıktan sonra üçe üç eşitlik ve fark ettiysen arka arkaya iki üç round alan takım yok.
Nice. Haydi. Haydi. Haydi kanka.
Kazanıyoruz. üç üç. Ee, tekrar bir Odin tercihi BONECOLD'dan.
Ya bak BONECOLD.
Biz de bir Odin almıştık ama maalesef BONECOLD bu Odin'le başarılı ve Türko'yu düşürüyor. B tarafında bu Odin bizi rahatsız etmeye erken başladı. BONECOLD'da drone da var. Tekrar denemek isteyebilir. Farklı bir açıya geçti. Yine hasar vermeye çalışıyor. Soçni denemelerini yaparken nereden ateş ettiğini anladı BONECOLD'un. Bir tane de şok. seksen canı kaldı Soçni'nin. Yani içeride çok fazla e, bu Odin'i zorlayabilecek şansımız kalmadı diyebiliriz ve kısada da operatör şu an açık. Kısaya giden oyuncumuz da, daha doğrusu ortaya giden oyuncumuz da Soçni.
Ee, drone açarsın. Drone açarsın buraya Soşni.
Ya birazcık Odin'le inatlaşmak istedik özellikle ilk birkaç roundda da onun orada varlığını anladıktan sonra.
Vallahi açarsın ha, yaşa. Yaşa. Yaşa.
Şimdi bakalım buna devam edecek miyiz? Bir one way smoke var. Twiston işaretlenmiş durumda. Onun yerini biliyoruz.
Gördük oğlum.
Smoke'a Yani yapılacak bir yatırım tabii ki var short tarafında.
Alıyoruz mu ultiyle buraya?
Var e, ama üç kişiler A'da. Yani Sochni rotasyon çekemezse B'ye doğru e, bizim bu site'e girmemiz çok zor.
Evet.
Omen'ın e, bu esnada paranoyası durmuyor. Desterin flashsız oynayacak.
Twist'in bıçaklarını attı. Twist'in bıçaklarını açtı.
Oo, oo, oo. Hayır hayır hayır.
Twist'ın dediğin gibi ultisini de açtı ama kısada zaten operatörle rahat olacaktır.
Soşni hayır. Soşni hayır. Soşni hayır. Bekle. Bekle kankam.
Zamanlamaya ihtiyacı var Sochni'nin.
Bekle. İlk önce main oynasın.
Arkadaşlar oynadıktan sonra anca oynayabilir yirmi saniye.
Bekle. Bekle ha.
Arkasını döndü Twist'in, Sochni istediği zamanlamayı bulabilir mi? T P atıldı. Twist'in yakın kırk beş canı var. Desteği bir tane kill aldı.
Nice nice.
İki taneyle yanıt verdik. Ve bir şekilde gelip burada Sochni'nin iş yapması lazım ama Twist'in içeride ortalığı karıştırıyor.
Gel. Hayır hayır hayır.
Elinde short'u var.
Uzak dur.
Son sekiz saniye plant'i hala alabilmiş değiliz ve short ile bir skor daha Twist'in
Biliyorsun kuti onu. Bitiyor. Nice.
Süre sıkıntı.
plant'i alabiliriz.
Süre süre yok.
Son anda bastı Sochni ama yetiştiler ve B'den açılıp bilgi aldılar.
Yok. Burası sıkıntı.
Paranoya geldi.
Ve A'daki oyunu hızlandırıyoruz.
Paranoya geldi.
Yakında Monsi, Twist'in birer tane skor buldular.
Ama ama
Ardından Sochni ultiyle karşılık verdi. A'da Monsi dışında bir de Twist'in var.
Flash pick almasın ya.
Hala site'e geçebilmiş değiliz.
Yürü yürü aslan, site'a git.
Ağır hareket ediyoruz. Twisten'ın yeri sebebiyle şu anda site'e girmek zor ama iyi iş çıkardı oyuncularımız. Shoulder picklerle Twisten'ın bu vuruşu kaçırmasını sağladılar.
Güzel. Güzel.
Monsi hala bekliyor. Site'ın içerisine yerleşeceğiz.
Winnable ha. Vallahi winnable chat.
otuz saniye. Odin'de ve daha doğrusu Bonkol'da bir tane ok var.
Ağır winnable şu an. Ağır winnable.
Orada bir iş yapabilir kız olan Brave.
İyisin oğlum Brave.
İkinci skoru arayacak mıyız? Yine atılanların sür var. Açıldı direkt olarak Sander. Yavaşlatıldı. Monsi patlayıcıyı kullanıyor. Yakında olduğunu anlamayabilirler ama Monsi geldi ve Sochni'yi bir şekilde yakaladı.
Ay iyi flash attı çocuk.
Bu bizim adımıza round'un en kritik anlarından.
Helal oğlum aslan sana.
Aslan shutdown!
Helal be.
Harika bir skor BONECOLD. Yakaladı Aslan'ı. Bire bire kadar getiriliyor pozisyon Brave'den güzel bir tipi. BONECOLD anladı zannediyorum ve geldi düşürdü
Ah be oğlum.
Ah ya.
diyebilirim ama yeterli değil maalesef. Ve roundu kaybediyoruz tekrar.
Oğlum hadi vur onu la.
beş üç. Fark ilk kez ikiye çıktı.
Yenilik de gösteriyor bunlara. Her zaman değil.
Aslan'ın ultisi var ama karşının karşı Sova'nın da ultisi var.
Sadece birkaç roundda. Daha iyisini yapmalıyız tabii ki. Kalan dört round için ve silahları da çektik.
BONECOLD yine bir tane Odin sahibi. Burada bu sefer tabii ekstra olarak bir yakın temasta Twiston var. Twiston'a dikkat etmek lazım. Buraya herhangi bir oyuncumuz oynamayacak. Kushner giriyor burada, peekini almak istiyor.
Ah.
Hemen Dash'iyle beraber geriye doğru çekildi Brave.
Güzel paranoyalarını aldık oğlum. Önemli skill aldık lan.
One Way Smoke'tan hamle yapmadık henüz.
O anladılar oyunu.
Elimizde bir tane paranoya bekletiyoruz.
Ay bir daha attı.
Destrian Smoke'u yenileyecek. Destrian bize büyük problem yaratabilir burada. Turko flash'ını hazırladı. Şimdi bir sıfır noktası içeriye doğru atılmış durumda. One Way Smoke'tan tekrar bir flash'la beraber oynayacağız ve kutu içeri girdikten sonra bir pick daha Turko.
Nice oğlum Turko.
Burada Destrian cezalandırdı.
Güzel güzel.
Arka taraftan bir ulti desteği.
Ultiye dikkat.
Ulti çok sıkıntı olabilirdi ama bir şekilde ultiden kurtulmayı başardık. Molly diğer tarafta Engi ile beraber bize destek verdi.
Hayır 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 hayır.
Sender.
Sender görüyor rakibini.
Lan ne yapıyorsun Turko?
Turko'nun önce silahını fark etmişti ama biz birazcık adım olarak dışarıda kaldık.
Takas yok. Ya tecritten ötürü bu da.
Aslan neredeydi? Tam göremedim orada ama dediğin gibi tecrit galiba biraz pozisyon bozdu.
Yani tecritten ötürüydü ve Sender yakın hala. Takas alamadık. Bu takası almamız gerekiyor ama Sender herkesi de vurmaya devam ediyor bir yandan.
Aa niye zıpladım Brave?
Sojin devam ettirecek. Sender'a bir headshot yeter. Savunma yaptı ve o da Mosi ile birlikte dokuzuncu skorunu almış oldu. Kushner.
İçeri girecek. Smoke bıraktı okun üstüne. T P var. Yine drone BONECOLD işaretledi bir oyuncumuz ama problem değil. Şimdi BONECOLD geçişte inanılmaz hasar veriyor.
Ah BONECOLD vallahi ısıracağım ya kanka.
BONECOLD'a karşı çok büyük problemler yaşıyoruz.
Bu çocuğu yiyeceğim ya şimdi.
Bu Odin şu ana kadar yapması gerekenden fazlasını yaptı bile BONECOLD'un elinde. Yine Kushner'ın da
Ya bir tarafta Odin'i çözemiyoruz.
Aslan bassam mı ultiyi ne dedin ya kuzen?
evet altmış bir canı var.
Ha.
Ve bir tecritte biz kullandık. Bu round hedef round değil aslında ama tecriti elden çıkarmayı tercih ediyoruz
Hızlı oynayacaklar, hızlı oynayacaklar, hızlı oynayacaklar.
İyi bir açıdayız.
ve BONECOLD Kushner'ı iyi
Oo.
Helal oğlum aslan.
yakaladı Aslan. Round'u çevirebiliriz hala. Tecritten ötürü site'e giremiyorlar ama çok da uzakta değiller.
Ay zaman.
Denemeler var. BONECOLD yine oldukça yakın. Bu sefer Monsi Brave'i düşürdü. Aslan da yakalandı ve Soçni Şerif'te tek.
A kanka vallahi yiyeceğim şimdi kanka bu çocuğu.
Maalesef.
Burada yapabilecek fazla bir şey yok. Tabii ki mümkün olduğunca hasar vermeye çalışacak ama yani smoke iki pozisyonda da yeri çok rahatlıkla tahmin ediliyor. Long tarafında bir tane oyuncu indirilmişti. Sonrasında ilk başardık. Molsi işaretlenen oyunculardan bir tanesi.
Dur dur. Dur bak ben şimdi yolluyorum enerjiyi.
İkisinin yerini biliyoruz.
Bekle. Bak hareketi kes şimdi. Hareketi kes.
Görüş ekstra olarak alınmış durumda. Ve B tarafındaki baskı da
İyi izle. elli dört.
tabii ki burada gelmeye devam ediyor Aslan'la birlikte. Mid'den herhangi bir kontrolümüz yok.
İyi izle. Yolladım enerjiyi. Rahattan gel.
Ve açılmadılar da.
Rahattan gel.
Evet, e, BONECOLD
Şimdi açılmayı tercih ediyorlar mid'den. Bu çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı da işte.
yani yani Desterian
Yani o kontrol bu yüzden önemliydi. Aslan'ı kaybettik.
Evet, Desterian ilk skoru aldı. Ardından Twister'ı nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Aman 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 aman.
Ee, gördük flash var. Deşi kullandı Twister ama patlayıcı atıldı ve bizim A'ya girebilmemiz gerçekten zor. Orta tarafta Soçni yakaladı rakibini.
İyisin oğlum Soşni. Helal. Güzel. Güzel kill.
Ardından bu oyunu A'ya değil B'ye götürme kararımız geldi.
Önemli kill. Önemli kill.
BONECOLD ortada olacak. Deşi attı. Kushner elinde Odin'le Pump'ı
Aferin Kuti.
Helal oğlum.
harika yakaladı.
Aferin Kuti sana. Çok iyisin oğlum sen ya.
Şimdi B site'da kimse yok ve T P'yi attı Brave. Spike da attı.
Biliyorsunuz oğlum hepsinin bu şeyde olduğunu biliyorsunuz.
Biraz problem yaratabilecek bir T P
Riskli.
Soçni'yi
attı ama
Hayır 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 hiç.
kes.
neyse ki site'da kimse yok ve ardından da bu plant alınıyor. Twist'in ortada Soçni'yi beklemeyecek gibi kontrol edecekler mi? Dibe kadar gelmediler. Bu onlar adına bir hata
Oyna hadi.
Kuti çok low.
olabilir.
Kuti çok low.
Kushner'ın on bir canı var. Smoke çıkışını tutmaya devam ediyor. Biraz oyunu Soçni için ayarlamamız lazım.
İyisin oğlum Kuti. Güzel ekstra lan.
Kushner zaten Twister'ı yakaladı. Desterian'ın T P'si var.
Aferin Turko.
İyi destek,
Turko görüyor rakibini.
Aferin oğlum. Bu ya.
iyi destek,
Hadi.
Dördüncü roundumuzu bu şekilde kazanıyoruz.
iyi destek.
Kazanmak üzereyiz. Monsi hayatta kalan son rakip.
Hadi bom hadi sevlemeye. Hadi Molsi hadi. Hadi Naş abim hadi.
Moisey tabii ki burada mümkün olduğunca yine fiyat düşürmek istiyor.
Haydi Naş. Hadi Naş.
Ekonomik sıkıntılarımızın farkında.
Naş.
Ultisini de çok efektif şekilde kullanamadılar. Belki entry bulsalar dörde üç pozisyonda denemek isteyebilirlerdi.
Evet.
Yeri belli, Brave'i zorlayacak. Burada zaman kazanmaya çalıştı. Brave aslında güzel miktarda hasar da verdi. Kuti ile beraber canları az, dikkatli olmaları lazım.
Of Kuti helal oğlum.
Kuti.
Takımımıza başarılar.
Şimdi hemen bir tane patlayıcı artı görüş yok geldi. Vitality burada hızlı girmek isteyecek. Site arkasına yakaladılar Brave'i. Aslan'ın çok ciddi miktarda hasar aldığını söyleyelim.
Çok iyi yere geçtin oğlum ya.
Bekliyorlar. Brave ayak oyunlarını güzel yaptı.
İyisin oğlum Brave bu.
İki rakibini birden alıyor. dört headshot, iki kişi yerde.
Bu ya. Bu oğlum bu ya.
Helal be.
Aslan'ın desteği var.
Bu oğlum ya.
A savunması çalışıyor.
He Cender he. He Cender he.
A savunması geçit vermiyor.
He al. Al he.
Sage düşen son oyuncu olacak.
He.
Aslan üç tane alırken biz yediye gidiyoruz.
He.
Dönme kararı verdi. Ortaya da Soçni bakacak.
Burada Brave zıplaya zıplaya infoyu alıyor.
Brave bence sen burada kendini göstermesen kanka var ya daha word.
Elinde bir tane Spectre'si var. Birazcık daha yakına gelmeyi tercih etti.
Bak sen burada flash oynaman lazım bence sen.
Tabii kontak durumunda bir sarmal ihtimali vardı.
Ne yapıyor bunlar? Bunlar mid mi alacak?
Mid'e doğru bir ok atıldı. Oktan ses seda yok.
Bu, bu Vanda bu ne?
Destin karşılık verdi ama biraz anlamsız bir karşılık.
Bu ne lan?
Oyunda böyle bir skin mi varmış lan?
Short'a doğru oynuyorlar.
Ne o?
Buradaki alarm bot bizim için çok önemli.
Uçak.
Yine bir one way smoke da geldi.
Vurdu vurdu Kuti'yi
Oo, çok
<chuckles>
izle.
güzel konumda Kuti ama ilk mermiyi bize atsak da Sender.
Ah lan.
As
Hata yapmıyor. İşte headshot farkı diyelim.
Aslında Kuti'nin istediği pozisyon geldi ama vuramadı yani.
Evet evet olabiliyor bazen.
Vuramayınca olmuyor bazen. Ee, e, Sochni içeride bu rifle'ı alarak e, önemli bir işe imza attı. Ve site'da savunma yapmaya çalışacak ama çok kalabalık rakip ve herhangi bir desteği yok Sochni'nin.
Soşni hadi oğlum. Şöyle bir üç tane vursana be.
Biraz bireysel çabasına ihtiyacımız var.
Soçni çok güzel yerde.
That's one.
Gördü K O'yu yakaladı. Ekstra kill gelir mi Sochni'den?
That's two.
Jetman onu da yakaladı. Sochni müthiş iki kill.
Bir daha.
Ardından desteği çalmaya çalışacak.
Ah.
Flash geldi ama etkili değil o kadar ve
Enti be.
Güzel.
desteği Sochni'yi yakalıyor.
Çok iyi oğlum. İyi. Şu an bak Cender'in canı low.
üç ve üçe geldi pozisyon. Site'in içerisine yerleşecekler.
Canı low. Aynen canı low.
Ve retake anında hatırlatalım.
Güzel Brave'in flash'ı duruyor.
Tender'ın canı kırk beş.
Sıkıntı yok, gayet istediğimiz gibi.
Bir tane vandomuz var. Ya oradan yerden vandoları toplarız.
Bizde de iki tane Spectre var.
Gayet istediğimiz gibi yerden geçerken silah alma şansımız var. Burada tekrar bir tane smoke geldi. One way'e bakmaya devam ediyorlar. Yani en kötü senaryoda exit frag'lerle beraber bayağı bir hasar verebiliriz ama Destrin geçişte Brave'i affetmedi.
Hop hop hoppa.
Burada zıplaya zıplaya Turko ileriye doğru açılacak.
Rahat dur lan.
Evet, büyük ihtimalle şu anda artık silah düşürmeye oynayacağız. Turko yerini almadı. Alt tarafta Sender kırk beş canda görüyor rakibini. İlk skoru çekmeyi başarıyor.
Güzel kill.
Aslan yan taraftan geldi.
Güzel kill.
İkinci pozisyon.
Ne diyorsun ya?
Destrian arkada, bu bonusu kazanabiliriz.
Ne diyorsun ya?
Destrian'ın canı yetmiş birde. Sol taraftan Aslan sekize kadar vurdu.
Ye var mı lan süren?
Süre var mı?
Var mı lan süren?
Yetti mi?
Var var var.
Allah'ım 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 Allah'ım.
İyisiniz, iyisiniz.
sekiz yedi yapıyoruz. Bu roundu
Allah'ım ne olur.
Aldı aldı.
kazanmış olduk. Üstelik
Oo çok iyi oldu oğlum bu round.
Helal oğlum.
güzel yakaladılar. İkinci yarıda, ikinci yarıda erken bölümde üstünlüğümüzü sağladık.
Oyunu, oyunun sesine dokunmam bak.
Farkı ikiye çıkarma zamanı.
Oyun, bak, oyunun sesini yaptığımdan beri round vermiyoruz.
Hata yapmamalıyız. Şu an için atılan bu patlayıcı çok etkili.
Susun.
Pazardaki oyuncumuz destek olamayabilir Aslan Maşadov'a.
Aman aman.
Gördü Twist'ini aslında ama Aslan Maşadov düşürüldü.
Oh. Oğlum Soşi Molly'e nasıl öldün lan kral?
Kushner kill alıyor. Sochni'yi yıkıldı. Nanosüle buraya atılan bir teşhis var. Kushner rakibin üzerine gitmek zorunda. Aa, bıçağı kullanamıyor.
Lan.
Gelen bıçağı
Keyo bıçağı kanka.
Allah bıçağı gitti deme onun asla.
Keyo bıçağı.
ıskaladı oyuncu. Nasıl bir şanssızlık.
Gerçekten çok şanssız bir
Timing'e
Ağzım aç.
pozisyon.
bak.
Zor bir denemeydi ve isabet bulamadı.
Evet.
Twist'in çok hızlı yalnız.
Çok hızlı geldi
B'ye kadar geldi.
E
ya.
Pazar kapısını kapatıyoruz.
gelse duydu mu Kuti?
Ortaya aldılar.
Kuti duymadı bu arada onu.
Ortaya aldılar. Şimdi Twist'in beklemeye devam edecek burada.
Yüksek ihtimal konuşuyorlardı, duymadı.
Monty takım arkadaşına destekte. Flash Peek'le beraber çıkıyoruz.
Duymadı ama kapıyı kapattılar ya, mid'i tahmin ederler ya.
Tareti alıyoruz. Bu birazcık rahatsızlık verecek. Fakat alt
Varsa
E tabi canım
tarafındaki
C T'den
holdluyor.
savunmamız
Evet evet
şey yapıyor, tutuyor.
hala iki oyuncuyla beraber konumunu korumaya devam ediyor.
holdluyor zaten, evet evet.
Çok büyük aksiyonlara girmek istemedik. Bu sefer daha proaktif hamleler kovalamadık.
Mid gap, evet şu an mid, mid tamamen gap.
Ve middeki iki kişiyi de büyük ihtimalle bekliyoruz.
Ama zaten onun farkında olduğumuz için e, şey Kuti direkt C T'de bekliyor.
Artık orayı savunmadığımız için. BONECOLD Tareti tagledi.
Kanka yemeyelim be bu fake'i.
Bu fake'i yemeyiz çünkü Brave'in yeri çok iyi.
Yine sarmalları kırdıklarını düşünüyorlar.
Hayatta bu fake yemeyiz kanka.
Destrian köşeye kadar geçmiş durumda.
Yani e, oyunu B'ye çekecekler ve B tarafında üç savunmacımız var.
Kuti. Bir tane var be.
Kushner oyuna
Infomuz var.
Var mı bir tane be Kutim be?
dahil olabilir mi bilmiyorum. Twisten sıfır noktası harika kullanıldı ve birçok oyuncuyu burada etkiledi. Kushner geçiş tutmaya çalışıyor. Smoke atamadılar. Hala C T Turko.
Helal oğlum Turko.
Bonk oldu.
Busun.
Yakalamış durumda. İkili bir geldi.
Aferin Kuti.
Ardından Sender yakaladı ama operatöre dikkat.
Helal be.
Twisten iyi vurdu. Kushner destek olmaya çalışacak arkadaşına. Soçni site'ın içerisinde. Hala bilmiyorlar mı? Biliyorlar.
Aferin.
Helal.
Arkaya kaldı rakibini Soçni, ardından Mosri'nin takası var.
Gördün gördün onu da.
iki ve üç pozisyon avantajı bizde.
Twist'ine dikkat. Twist'ine dikkat. Bak bu çocuğa dikkat.
Kişi avantajı bizde ve orta tarafta Twister'ın yerine hakimiz.
Ölmeyelim buna. Ölmeyelim buna.
Bir oyuncumuz paranoya kullandı.
Nice kör. Güzel.
Mükemmel kullandı. Twister bundan etkilendi. Tecrit var. Rakibin üstüne gitmeye de çalışıyoruz bir yandan ve Brave Twister'ı yakalayınca Mosi tek kaldı.
Aferin bre. bir ve üç. Sakin şimdi.
Kushner cross'u koydu.
Sakin. Sakin. Sakin.
Hareketlenmesini istemiyoruz. Tecrit dışında kaldığında ilerleyecek.
Yerini biliyorsunuz. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu kadar.
Helal oğlum be.
Hemen bir sıfır noktası atıldı.
Hiçbir şey eyleyemezler.
Twisten ultisini
Alo.
Ne oldu?
aktifleştirdi.
Alo.
Alo.
Bıçaklarla beraber geliyor.
Ama ne yapıyorsun lan göt deliği en sol piç.
İyi lan sen ne yapıyorsun?
Çok hızlı girmeyecekler.
Sus. Fokussuz maçı.
Görüş oku güzel bir zamanlamayla gelebilir. Ama tekrar execute.
Yo, Sochni bir tane skor alabildi sadece ve Twister'ın anında yanıt verdi.
Ay uçuyor bu çocuğu C T'den vuramazsınız ki, nasıl vuracaksınız?
Oyun biraz soğuyacaktır muhtemelen. Bir flash atılabilir mi?
Mal Sami. Öyle bir ihtimal mi var?
Brave ultiyi kullandıktan sonra Twister tarafından yakalandı.
Hmm.
O.
Kanka ben geldikten sonra genelde win alınır bu maçlarda, ben sana diyeyim.
Kushner yanıtı veriyor ama biraz geç olmuş olabilir. Atladılar Aslan Maşadov'la. Bu plant hala alınabilmiş değil.
Şizo bu info bende var. Bu info bende var.
Site'da Mosi kullanıyor ultisini,
Kanka rahat ol bak şimdi bir üç ve iki clutch.
Spike çok kötü yerde.
yakalayabilecek miyiz? Gördük ama Desterian Kushner'ı yakaladı.
Ah be.
Aslan beklerken Kushner oynamak istemişti.
Destansı Aslan Maşadov anı mı?
Maalesef Aslan tek kalıyor. Hala Spike bizde.
Hasan ne diyorsun ya?
Fakat rakip birazdan gelip almaya çalışacak. Aslan Maşadov hamle yapmak zorunda hissediyor kendini çünkü iki taraftan da gelebilirler.
Aslan zor ama sever be.
Ve şu anda merdiveni aldı. Tek açıya bırakmaya çalışıyor.
Kanka şu Vol iki aç ya bizde.
Yani Spike görüşünü sağlamak isteyecektir.
Bu bir.
Aha.
Çok iyi.
Mükemmel bir vuruş. Twisten'ı yakaladı.
Kanka eğilim çok iyi ya.
Round hala imkansız.
Oh!
Bir daha smoke içerisinde ve Mosi.
Aha.
O da düştü.
Aslan.
Aslan Maşadov! Aslan Maşadov!
Çekleyecek ve Twisten içeriye doğru tekrar oynadı. Midi genelde geriden savunmayı seviyoruz. Yani buradaki bir iki ekstra round hariç çok aktif savunma
Burak kazanırsak sana da beş tane forma yazdım ha, ona göre.
Lan dur
Hani Şizo'ya yazar,
göstermediğimizi söyleyebiliriz
yazma.
Yazdım, sana da yazdım.
Şizo'ya yazar yazanlar nerede amına koyayım?
pozisyonlarda.
Şizo'ya yazar yazanlar yok kanka.
BONECOLD
Oğlum Şizo'ya yazar diyenler round'u
Alo.
Short'un gelmediğine
Aynen kanka.
aldığında Şizo'ya yazar.
emin oldu.
Emin
<laughs>
Mid kontrolüyle ilgili B B L'in birazcık
olundan yazmışlardır kanka. Aynen.
He değil mi?
daha orayı geride kabullendiğini
He değil mi değil mi? He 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 he.
He.
ilk yarıda da söylemiştik. Bu atakta da savunmada değişmedi.
Şizo ananı sikim yazıyor orospu çocuğu.
<laughs>
Kısaya doğru geldi Vitality oyuncuları Brave.
Ayıp.
Yakında aynı zamanda Türko var.
Kanka Brave, Brave burada şovlar ha.
Önemli round. Twisten girdi. İki tane vurabilir mi?
Brave burada şovlar dedim.
Brave ikincisini de yakaladı.
Çok iyi ulti, çok iyi ulti, çok
Hala hayatta mükemmel bir
O da öyle, o da öyle.
iyi ulti.
destek geldi ve kile dönüştürdü bunu Soçni. Ardından Desterian içeri girmeye çalışıyor ama Brave gözü açtırmadı.
Helal oğlum size be.
Desterian'a ve Sender tek kalan oyuncu. Mükemmel bir savunma yapıyoruz. Yakın konum aldık ve bu pozisyonda Brave'i harika destekledik. Bunlar bizim adımıza kritik işler. Sonrasında Sender şimdi Brave'e getirdi. Dikkat edelim. Fazla hata yapmamak lazım.
Kendini bu aslan falan mı sanıyor kanka?
Yok yok yok. Yani burada sıkıntı olmayacak artık. Büyük ihtimalle Açığımız var mı
Hayırdır buna?
Bir yıktı.
diye bakıyorum ama ya B'ye de gitmek isteyecek. B'ye gittikten sonra tahminen plant'i verip sonrasında biz rahatlıkla retake'i oynayacağız. Sender plant'i alıyor.
Aa, adam koştu gitti la.
Kushner dash'ini aktifleştirdi. Ve on saniye var. İçeriye doğru geldi Aslan skoru. Sochni Heaven'ı kontrol ediyor.
Oo.
Kushner açıldı. İyi bir hamle
Nice
İşte bu
hemen dash'iyle beraber
oğlum.
oğlum.
geride. Destrian'dan bir takas var yalnız.
Ama
Mid'e doğru iki oyuncu yerleştirdik
Ay drone.
Am drone bozar dur.
bile sıkıntı olmaması lazım.
Ah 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 ah.
ve iki
Helal. Bir tane daha.
Oh
kişi yanında
Helal oğlum.
helal oğlum.
Biliyorsun, biliyorsun.
mükemmel killer bunlar birinci round.
Ne diyorsun ya?
Biliyorsun.
Yatın lan.
Ne diyorsun ya Turko?
Biliyorsun. Biliyorsun.
Neyi bu?
Biliyorsun.
Bu.
Aslan Maşadov'da Sender'ı yakaladı.
Oy be.
Hadi kanka oğlum Allah aşkına kanka olsun artık ya.
Artık dört tane harita puanımız var. Kushner ikinci denemesine.
Olsun ya.
Kutinin yeri çok iyi.
Turko'yu bekletiyoruz şu anda. Ulti gelmedi.
Kuti.
Kuti çok iyi.
Aa Brave! Brave!
Brave iki tane attı.
Çok iyi.
Yok etti Vitality'yi. Ve bir anda on üçü çok kolay gösterecek belki de bizim için.
Bitir oğlum oyunu. Bitir oyunu. Hadi.
Yani uzun zamandır tabii maçlar fazla problemle geçiyorken harita kazanacağız gibi, Ascent alacağız gibi ve maçı
Burak Hennessy ver, Hennessy ver, Hennessy kardeşim, ver Hennessy'yi.
Kanka.
kazanmaya da bir adım yaklaşacağız.
Çok mu? Çok mu şey istedim?
Ama henüz round tam
<laughs>
Dur.
anlamıyla bitmedi. Brave'de ulti var. B tarafında Aslan Maşadov'un pozisyonu Sender'a karşı daha avantajlı ama Sender
Onu nasıl yapacağız?
Dur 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 Burak erken daha dur.
buna rağmen Aslan hareket etmek isteyince onu yakaladı.
Dur dayımın oğlu dur.
Bir ulti Desterian direkt olarak ultiyi bozuyoruz. B tarafında iki oyuncumuz var. A'da iki oyuncumuz var. Heaven'a çıkmak isteyebilir. Monsi
He değil mi? He.
Ah.
Kushner'ın dikkat etmesi lazım.
He.
Paranoya Türko'yu etkiledi.
Anladık anladık.
Teşhit kullanılıyor. Mükemmel flash Monsi'den ve Türko'yu
He.
Yapma.
İzle kutiyi izle.
yakaladı zaten, dikkatsiziz.
Kutiyi izle.
Kushner site'de tek kaldı. Dash'ini de kullanamayacak belli bir müddet.
Kutiyi izle.
Ve Kushner'ın pozisyondan sonuç almaması bizim adımıza ihtimal olmamalı.
Spike'ı biliyoruz. Spike'ı biliyoruz.
Kushner'ı zorlamaya çalışıyor.
İyisin.
Spike'ı düşürdü.
Ah.
on saniye.
Spike down A.
Spike'ı taşıyıp plant'ı almak zorundalar ama bu bizim oyuncularımız için yeterli değil.
Soşlu ulti var mı? Ah soşlu ulti yok.
Sadece bize zaman kazandırdı. İki kişi de Heaven'dan geliyor.
Kanka hadi.
Hem Brave hem de Sochni. Sochni'nin oku hazır. Bunu kullandı. Şimdi site'a atlayacak mıyız?
Hadi oğlum Brave. Hadi vur. Vur.
Okun verdiği bilgiler var.
Vur.
Sender'ın yerini biliyoruz. Diğer oyuncu kısa tarafında, ona dikkat gösterebilmek bizim adımıza kolay değil ama cross var.
Aynen Soşlu bakıyor. Soşlu bakıyor. İyisin Soşlu biliyorsunuz.
Başarılı değil.
Var infonuz.
Nice oğlum.
Sender tek başına
Biliyorsunuz. iki v bir.
Var infonuz.
jeneratörde ve Sender yakalayan
Nice! Nice!
Nice.
Helal be oğlum.
bitirdi kişi.
Nice, nice, nice.
on üç sekiz iki.
Oh!